Trenin geçişi anına denk geldik. Ama <clears throat> tabii istasyonun burada olması da ayrı bir rahatlık. Buradaki genç kızlarımız, konuklarımız kolaylıkla bu toplu taşımayla birçok yerine İstanbul'un erişebilecekler. O bakımdan bunu da değerli buluyorum. Kıymetli konuklarımız, değerli Fatma Öngör hanımefendi, sevgili ailesi, değerli Maltepe Belediye Başkanımız, kıymetli önceki dönem milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri, başkanları, muhtarlarımız, sevgili Maltepe'li dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler ve tabii ki bugünün ev sahibi olan bu güzel kız yurdumuzun çok kıymetli öğrencileri, sizlerle bir arada olmaktan inanın çok ama çok mutluyum ve hepinizi bu güzel yurdumuzla beraber iki yurdumuzu daha, kız yurdumuzu daha açmanın bu güzel anına, törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Cumhuriyetimizin en büyük kazanımlarından birisi aslında eğitime olan inanç ve eğitimin bir hak olarak kabul edilmesidir. Eğitim yalnızca imkanı olanların ya da belli bir grubun, belli bir cinsiyetin değil, bu güzel toprakların her köşesinde en ücra köyündeki vatandaşımızın hakkıdır diye elde edilmiş kazanım. Daha Kurtuluş Savaşı sürerken, cephelerde mücadele devam ederken 1921 yılında Eğitim Kurultayı düzenleyerek bu hakkın ve bu süreç için en önemli meselenin eğitim olduğunu ortaya koyan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu güzel cumhuriyetin evlatlarıyız. Cumhuriyet bize eğitimin bireyleri ve toplumu nasıl geliştirip dönüştürdüğünü ve en önemlisi de sosyal adaleti nasıl sağladığını, etkili olduğunu gösterdiği bir rejim, bir sistem. Tabii aynı zamanda Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkmak, eğitimin gereklerini yerine getirmek veya süreçlerini ayağa kaldırmak aynı zamanda herkes için eşit eğitim hakkını da korumak ve geliştirmekle mümkün. Biz bu anlayışla hareket ediyoruz ve İstanbul'da eğitimde eşitsizlik nerede var ise onu ortadan kaldırmak konusunda özenli çalışmaları yürütmek önceliğimiz ve buna el atıyoruz. Kreşlerle başlayan süreçler yurtlarla devam ediyor ve daha birçok alanda öğrencilere verdiğimiz burslardan tutun, dediğim gibi minik kız çocuklarımızdan en yetişkin vatandaşımıza kadar bu alanda hangi eksiği var ise bunu toparlamak ve gidermek noktasında yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Dar gelirli ailelerin bu anlamda hiçbir eksiğinin olmaması için yerel yönetim olarak üzerimize düşenden daha fazlasını yaptığımıza emin olabilirsiniz. Onun için bizden önce ne yazık ki yapılmamış birçok şeyi yapmaya başlamak ya da bunu kapatmak, bu açığı kapatmak elbette sorumluluğumuzun bir parçası ama bu şekilde bir İstanbul almak ve bu açığı kapatan öncü işleri yapmak inanın ki bizi mutlu etmiyor. Keşke geçmişten bugüne bu anlamda daha etkili bir hamle süreci yaşansaydı da bugün daha farklı bir süreci biz de İstanbullulara kazandırıyor olsaydık. Bizden önceki yönetime göre İstanbul'un yurt sorunu yoktu. Kendileri için açıkçası enteresan bir düzen kurmuşlardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle, yani 16 milyon insanımızın vergileriyle, parasıyla birlikte yurtlar inşa edip sonra da bunları bir kısım kendi düşüncesi mi diyeyim ya da kendi ailelerine mi diyeyim yakın olan vakıflara veya derneklere teslim etmeyi bir yöntem olarak kendilerine uygun görmüşlerdi. Büyükşehir Belediyesi olarak yurt yapıyor, masraflarını karşılıyor ama yönetiminde hiçbir hakkı olmaksızın bunu bir kısım vakıflara ve derneklere teslim ediyordu. İnanın ben defalarca kendime neden diye sorsam da kendimce bir cevabını, kendi aklımca, mantığımca, vicdanımla birlikte bir cevabını bulamadım. Ancak Bakış açısı şu: belediyeler bu işi işletirse, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi o yapılan ve vakıflara, derneklere emanet edilen bu yurtları işletirse bundan gençler faydalanırdı ama o bir kısım vakıflar ve dernekler faydalanamazdı. Temel bakış burada. Dertleri buydu. Açıkçası bu şekilde süreci bu tür kurumlara mahkum etmeye dönük yol haritasını yürüten insanların hangi akla hizmet ettiğini hepimiz biliyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle bu hukuk dışıdır, ahlak dışıdır ve açıkçası bir israf düzenidir ve de açıkçası bunun toplumsal gelişimimize ve gençlerimizin daha sağlıklı, daha özgün ve daha özgür iradeyle yetişmesine karşı bir duruş biçimiydi. Ama bu israf düzenini İstanbullular tümden karşı geldiğini 2019'da gösterdi ve yıktı. Hatta bir kere değil, bir kere de anlamayanlar için iki kere yıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı ve işlettiği tüm yurtlar tertemizdir. Her yönüyle tertemizdir. Fiziki koşullarıyla tertemizdir. Finansmanı, işletme modeli ve amaçlarıyla da tertemizdir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ne kirli bir kaynakla ilişkisi vardır, ne de bir siyasi hesabın bu yurtlarda asla ve asla yeri yoktur. Yurtları, inançları istismar etmek, gençlerin zor durumundan siyasi rant elde etmek için bu yurtların hiçbir tanesi açılmadı, açılmayacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin öğrenci yurtları herkes eğitim koşullarına eşit bir biçimde erişebilsin diye açılıyor ve açılmaya devam edecek. Az önce Genel Sekreter Yardımcımız ifade etti. Bir öğrencimizden 950 lira bir bedel tahsil ediliyor. Ama İstanbul'da böylesi bir öğrenci yurdunda bir gencimizin kalmasının bize maliyeti, az önce bahsettiğimiz o tüm hizmetleri kapsayan maliyeti aslında 5500 lira. Yani biz beşte birinden daha az kısmını alarak, üstünü destekleyerek aslında geleceğine Büyük hizmet etmeyi ve geleceğiyle ilgili dertlenmeyi ve bu konuda da en önemli desteklenmesi gereken kaynağın gençleri olduğunun farkındalığımızın bir karşılığıdır. O bakımdan bu imkanı sunmaktan ve insan onuruna yakışan koşullarda gençlerimizin eğitim almalarına katkı sunmaktan gerçekten büyük onur duyuyoruz. Dediğim gibi Maltepe, Bayrampaşa, Eyüp Sultan Kız Öğrenci Yurtları'yla 822 genç hanımefendiyi konforlu, güvenli bu modern yurtlarımızda ağırlamaktan çok mutluyuz. Her türlü ihtiyacı karşılayan fiziki koşulları var. Çalışma ortamlarından odalarındaki konfora, çamaşırhanelerinden yemekhanelerine tüm fiziksel ortamları çok değerli ve onların kendilerini çok değerli hissedeceği ortamlar olduğunu da ifade edeyim. İnternet imkanlarından ulaşım koşullarına kadar birçok hususta da bir kısım eksiklikler var ise de süreç içerisinde oturmaya, koşullarını burada yaşamaya başladıktan sonra mutlak bunların iyileştirilmesi ve sorunsuz yapılar, sorunsuz bir çevre ve sorunsuz fiziksel ihtiyaçları oluşturmaya da kararlı bir yönetimiz. Bunun sayısını, yurtlarımızın toplam sayısını 5000'e çıkaracağız. Bu sene itibariyle 2800'ü aştık ve 10 öğrenci yurduna ulaştık. Bunun da 1527 yatak kapasitesini genç hanımefendilere ayırdık. Seneye 5000'i açacağız. Özellikle şunu söyleyeyim. Bu süreçte bu yurtlarımıza kaydolan, bize başvurup buraya kaydolma biçimi içerisinde hiçbir ayrımcılık yoktur. Tümden adil bir sistemle açıkçası kendi başvuruları ve kendi koşullarının uygunluğuyla yönetilen bir süreç yürütülmüştür. Yani burada parti bağlantısıymış, inancıymış, yaşam biçimiymiş, siyasi görüşüymüş, bunların bizim için hiçbir kıymeti yoktur. Bizim için kıymetli olan her bireyin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması ve buraya uygun koşullara sahip olmasıdır. O bakımdan bizim için öğrencilerin partisi önemli değildir ama mesela part-time iş bulmaları önemlidir. Buna ayrıca çalışıyoruz. Gençlerimizin sadece burada yurtlarda kalması, okullara gitmesi değil, onların hayata dahil olmaları noktasında da çalışmalarımız var. Onlara hem yarı zamanlı iş bulma konusunda hem staj imkanlarının yaratılmasında özenli katkılar sunuyoruz. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, Biz genç kızlarımız ve diğer yurtlarda kalan erkek öğrencilerimizle beraber tamamını birer İstanbul gönüllüsü olarak da görüyoruz. Etkinliklerimize katılan, bizleri takip eden, İstanbul'u dert edinen, yolları üstünde İstanbul'la ilgili süreçleri gözleyen, bizleri uyaran, bizlerin bir parçası olan gençler olarak görüyoruz. Aynı zamanda Maltepe Belediye Başkanımız da ifade etti. Bulundukları ilçelerin de birer gönüllüsü, yaşamın birer parçası ve yaşadıkları ortama değer katan bireyler olmalarını da önemsiyoruz. Değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, 150 günde 150 projenin bence en önemli felsefesi bir başka eşitlik kavramı. 39 ilçenin ihtiyacına dönük 39 ilçeye de yatırım yapan, destek olan, hiçbir ilçeyi birbirinden ayırmayan bakış açısı. Örneğin Maltepe'de işte Adalet Meydanı'ndan İzgü Kütüphanesi'ne, Su Sporları Merkezi'nden Fındıklı Sosyal Merkezimize, park düzenlemelerine varıncaya kadar 150 projenin yine Maltepe tarafına düşen kısmı ya da İSKİ'nin Kartal Maltepe Çevre Projesi ya da Dudullu Bostancı metro hattımızın yine Maltepe sınırında olması ve Maltepe'yi yine başka noktalara bağlıyor olması. İstanbullu için çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz ve var gücümüzle devam edeceğiz. Çalışkanlığımızın ulaşacağı yeri hiç kimse şu anda ölçemez. İnanın o uğraşacağı yere dair hiç kimse tahmin üretmesin. Çünkü çalışkanlığımızın ve üretme azmimizin vatandaşlarımızla bütünleşme ve onların ihtiyaçlarına koşmayla ilgili özenli prensiplerimizin sınırı yoktur. Yeter ki İstanbullular mutlu olsun, yeter ki İstanbulluların ve vatandaşlarımızın ve hatta milletimizin yüzü gülsün. Başka hiçbir karşılığını da beklemiyoruz. Gençlerden beklentim sadece İstanbul'un gönülleri olması ya da bizimle birlikte olmaları değil. Aynı zamanda başka beklentilerim de var. Özellikle sağlıklı ve mutlu olmanızı bekliyorum. Ve neşenizi, hoşgörünüzü ve de bu toplumda var olan bütün ön yargıları ortadan kaldıran çok güzel gönlünüzle vatandaşların gözlerinin içine bakarak gülümsemeyi unutmamanızı istiyorum. Gençliğinizin kıymetinizi bilin ve tabii ki hayatın tadını da çıkartın. Eğitim yaşamınızın yanı sıra sırası geldiğinde de doya doya eğlenmeyi de bilin. Buna da imkanları yaratacağımızdan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Aklın ve bilimin yolunda yürüyen, Genç arkadaşlarımızın fikri hür, vicdanı hür nesiller olması hem ülkemizin hem de dünyanın geleceğine büyük bir teminat olduğunun farkındayım. Çünkü dünyanın en genç nüfusuna sahip ülkelerden birisiyiz. Bu ülkeye hep sevgi bağıyla bağlı kalmanızı, ülkemiz ve insanlık adına hep güzel işler düşünmenizi ve üretmenizi, özellikle bunlara da vesile olan yurtlarımızın varlığı bizleri mutlu edecek bu başarılara erişmiş halinizi gördüğümüzde, bugün konuştuklarımızı belki 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra karşılaştığımızda, andığımızda bu işin nasıl başladığını, nasıl bir güzel tohum ektiğini bu toplumun içerisine ve nasıl yeşerdiğini ve nasıl büyüdüğünü sizleri bu ülke adına ve dünya adına çok güzel makam ve mevkilerde gördüğümüzde gerçekten doyumsuz ve gerçekten büyük bir haz verecektir hepimize. Dolayısıyla tekrar ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu sürecin olgunlaşmasında 5000 yatak kapasitesine doğru yürüyüşümüzdeki bütün dostların, bütün çalışma arkadaşlarımızın, bütün katkı sunanların her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama özellikle bu güzel mekanın tefrişatına ve olgunlaşmasına, nitelikli bir biçimde yapılmasına özenli bir katkı sunan Fatma Önger hanımefendiye ben yürekten teşekkür ediyorum. Onun yüreğine sağlık, o güzel kalbine sağlık. Ben bu teşekkürle beraber kendisini buraya davet etmek istiyorum. Ve bu davetle birlikte hem kendisine bir plaket takdim edeceğim ama o güzel hanımefendi güzel kalbiyle birkaç cümlede söylerse ben çok mutlu olurum. Buyursunlar. Teşekkür ederiz.
Sevgili başkanımız her şeyi o kadar güzel anlattı ki hiç tek kelime kalmadı söyleyecek. Çocuklarıma çok başarılar diliyorum. Onlardan özür diliyorum. Kendi adıma ve çağdaşlarım adına özür diliyorum. Çünkü biz size layık olduğunuz şeyleri hazırlayamadık, günleri hazırlayamadık çocuklar. Bu inşallah sizlerle olacak. Biz çünkü o kadar emindik ki, o kadar biliyorduk ki, o kadar güveniyorduk ki her şeyimiz garanti altındaydı. Ama biz sizlere aynı garantileri bırakamıyoruz. Bundan sonrası size ait. Başarılarınızın devamını istiyorum canı yürekten.
Teşekkürler. Yüreğine sağlık. Harikasınız. Evet. Ben size plaket takdim etmek istiyorum.
Ay estağfurullah.
Yürek dolusu teşekkürler sevgili Fatma Öngel hanımefendi ve onun gibi çağdaş düşünen herkese. Aile üyelerini de lütfen davet edelim bu hatıra fotoğrafına. Bu aile fotoğrafının hemen ardından kurdele keserek yurtlarımızı hizmete alacağız. Maltepe Belediye Başkanımız, sevgili muhtarlarımız, muhtar dostlarımız, meclis üyelerimiz lütfen buyurun efendim. Sayın Genel Sekreter Yardımcımız lütfen buyurun efendim.
Bir hayırlı olsun deyin şöyle güzel.
Hakikaten, hakikaten hayırlı olsun.
Eyvallah.
Değerli misafirlerimiz, böylece Bayrampaşa, Eyüp Sultan ve Maltepe Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurtlarımızın toplu açılışını gerçekleştirmiş olduk. Basın mensubu arkadaşlarımıza da duyuralım. Kısa bir inceleme gezisi yapılacak yurt içerisinde. Teşekkür ediyoruz bu güzel açılış törenimizde bizleri yalnız bırakmadığınız için.